Diyarbakır'a geldik ve Diyarbakır'a kimle geldim tahmin edin. Tabii ki huzurlarınızda O E T.
Çok alengirli bir giriş olmadı ama ya çok düz girdim.
Evet, Diyarbakır'a geldik birlikte.
Bayağı düz girdim.
Ee, şu anda bizim lojmanın önündeyiz ve nereye gideceğiz? Ne? Sur içine gideceğiz.
Dur, dur, dur içi.
Sur içinde de On Gözlü Köprü'ye gideceğiz. Dolaşacağız bugün hep birlikte. Hadi bakalım. Evet, öncesinde lojmanımızı biraz gezdirmek isterim size. Ee, burası Devlet Tiyatrosu lojmanı. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, buranın yerlisi misiniz?
Ee, aborjinlerden geliyorum.
<laughs> Evet.
Aborjin kabilesindeyim.
Aborjinlerden bir arkadaşımız burada bizimle bugün.
Evet.
İsminiz nedir?
İsmim Nuran.
Nuran. <laughs>
Evet. <laughs>
Geri tarla başı, tarla başı havası estiriyorsunuz burada Diyarbakır.
Evet. Ya biraz bağ, bağ, bağcılardan, biraz tarlabaşı, ortaya karışık bir şey.
Anladım, anladım. İşler yolunda değil mi?
Ne yapayım?
Bir sıkıntı yok.
Çok tatlı pofuduk burası.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Bu gece geleceğim sana.
Gel gel bekliyorum.
Tamam. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Mau, görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Mau.
Gençler ne haber? Bugün Diyarbakır'da çok sıcak bir hava var. yirmi derece şu an. Çok sıcak diyorum çünkü şu an Mart'ın başlarındayız. Ve e, diğer şehirlerde özellikle Onur'un memleketi Dadaşlar Diyarı Erzurum'da. İşte On Gözlü'ye geldik. On Gözlü Köprü on tane gözü olduğu için ismi On Gözlü Köprü. Çok şaşırtıcı, evet biliyorum. Ama çok güzel bir yer. Birazdan göreceksin.
Yaratıcı bir isim.
Yaratıcısın değil mi?
Yaratıcı bir isim.
Şurayı bir çeksene Hacer. Hem bu kadar güzel tarihi yaşa- yaşayabileceğin, hem de bu kadar güzel insanlarla karşılaşabileceğin çok şehir yok ne yazık ki.
Ya, katılıyorum, artırıyorum hatta. Böyle lezzetleri de bulabileceğim bir yer yok.
Sur içindeyiz. Şu anda burası Sur'un en işlek caddesi. Caddenin adını bilmiyorum ama tarihi bütün e, mekanlar burada ve arka sokakta bulunuyor. Zaten kalabalıktan da anlamışsınızdır ne kadar işlek bir caddesi olduğunu. Şu arka sokaklara da biraz bakalım. O sol anahtarını Orhan Hoca görseydi çok kızardı. <laughs> Şu sağımızdaki fırıncı e, Onur eski bir hamam.
Hı hı. Tamam.
Evet, eski bir hamam. E, ha- hamamı sonradan şeye çevirmişler. Bir restorana çevirmişler ama şu an Diyarbakır'ın e, en meşhur şeylerinden biri yani. En meşhur restoranlarından biri şu an. Evet, şu solumuzdaki bina Hasan Paşa Hanı. Ee, burada daha çok kahvaltıcılar var. Ama ben buranın havasını çok seviyorum. Ben burada kahvaltı da yaptım zaman üst katta. Ee, seninle de bir gün kahvaltı yapalım burada. Yani buranın kahvaltısı meşhur.
Kendine özgün lezzetler mi yoksa bildiğimiz düz standart?
Çok yok hayır çok çeşit çeşit bir sürü kahvaltılık var.
Hı hı.
Yani gerçekten hiç ben bu ne lan dediğim bir sürü şeyle karşılaştım yani.
Ya gerçi buranın kültürü çok farklı. Yemek kültürü çok farklı.
Evet. O kapı açık. Tı. Kapatmışlar. Kuyumculara, kuyumcular var bunun arka sokağında.
Hı hı.
Kuyumcular Çarşısı. Ve e, orada oraya geçiş vardı normalde eskiden. Kolay gelsin. Merhaba.
Aha, evet. Hasan Paşa'nın da güzel bir mağazadayız. Çeşit çeşit şalvarlar.
Otantik yöresel ürünler satıyoruz.
Çok güzel. Efendim?
Otantik ve yöresel ürünler satıyoruz. Bu yörenin ürünleri.
İsminiz ne?
Azat.
Azat Bey. Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlıyım.
Çok güzel.
Yedi kuşak Diyarbakır.
Yedi kuşak Diyarbakır. Biz e, şey ya, e, ben kendi adıma konuşayım mı? Şalvarları falan çok seviyorum. Çok da gözüme çarptı. Çok da güzel şeyler var da.
Yani zaten genel kültürü yüksek insanlar genelde bizim ürünleri tercih ediyorlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kendini seven insanlar, akademisyenler, doktorlar.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vallahi dışarıdan bakınca insan bazen yadırgıyor diyorlar. Mesela diyor ki bu adam çapulcudur ama hal- halbuki o adam
Aa, öyle değil tabii.
Kültürü koruyor.
Tabii ki öyle değil.
baya baya iyi bir insan mesela.
Ya bunlar mirasçı işte. Bunları koruduğumuz zaman kendimize tekrar dönebileceğiz.
Tabii. Yani bunlar şeydir mesela naylonsuz olduğu için ve el işi olduğu için doğaldır. İnsan sağlığına ya petrokimya kanserojen madde yok.
Evet.
Genelde bu, bu tarz ürünler doğaldır ve insan e, sağlığı için birebirdir. Mesela benim bazı müşterilerim var, doktor tavsiyesiyle geliyorlar. Tabii naylon ve kanserojen maddeden uzak dur diyor doktor.
Oo.
Şeker hastaları mesela. Şeker hastaları genelde bu tarz ürünler giyiyor. Çok güzeldir ve el işidir.
Azat Bey, fiyatlarınız ne kadar?
Dokulu kumaşı. Yani biz e, batıya göre çok uygun satıyoruz. Yani e, şu an mesela bu şal var yüz on lira.
Hı hı. Evet evet doğru.
Yani bir, bir pantolonla kıyasladığınız zaman ya da bir tişörtle veya bir pantolonla kıyasladığınız zaman bayağı uygundur.
Doğru doğru ucuz.
Ve dediğin gibi bir de el işçiliği var bunda.
El işçiliği var, evet.
Çok güzeller gerçekten.
Çay içer misin? Çay kahve?
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi bir şey ikram edeyim Vallahi.
Sağ olun. Birazcık acelemiz var. Çok teşekkür ederiz Azat Bey. Dikkat edin kendinize. Sağ olun.
Sizler de öyle.
Sağ olun. Dikkat edin kendinize. İsminiz ne?
Onur.
Onur. Ee, ne bu dondurmanın ismi?
Bu tava dondurma.
Ta
Organik meyvelerle gerçekleştiriyoruz. Tepsinin üzerinde eksi kırk derece bir tavamız bulunuyor bunun içerisinde.
Eksi kırk mı?
Evet. Bunun üzerinde dondurmamızı hazırlıyoruz.
Allah Allah.
İstediğiniz meyvelerle, sevdiğiniz meyvelerle dondurmanızı hazırlıyoruz bu şekilde.
Çok güzelmiş.
Şu şekilde oluyor. Onur.
Gelirseniz Hasan Paşa Hanı'nın girişinde hemen Onur sizi bekliyor.
Tabii bekleriz. Tabii bekliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şunlara baksana, çok güzeller gerçekten. El yapımı mı bunlar? İsminiz ne?
İsmim Taybet.
Taybet Hanım. Çok güzeller ya. Onur, heh, burada mısın?
Buradayım buradayım.
Bak buradan ee, şey yapabilirsin istersen. Şöyle bir şey alabilirsin bir dönüşte.
Bu değerlendireceğim burayı.
Hemen Hasan Paşa Hanı'nın girişinde böyle el işçiliğiyle yapılmış çok güzel e, süsler var. Çok güzel kolyeler var. Çok güzel bileklikler, yüzükler var. Ben çok beğendim.
Bunlar dokuma mı? Dokuma değil mi?
E, el işçiliğiyle yapılıyor.
Poşet dokuyoruz. Sonra o hale getiriyoruz. Kadın emeği. Bizim yapıyoruz taşları.
Çok tatlı görünüyor.
Tebrik ederiz. Çok güzeller gerçekten. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ve Ulu Cami.
Yani bu kuruluşundan itibaren cami mi, külliye mi, böyle medrese hes- hesabı bir şey olmuş mu burada?
Yani muhtemelen olmuştur.
Çünkü çok çok değil mi?
Şöyle eski şadırvanları görünce hep çocukluğum aklıma geliyor niyeyse.
Yaramazlık.
<laughs> Evet. Yaramazlıklarımız. Hadi geçelim o zaman. Buradan mı çıkalım?
Ha, bir bakmayalım.
Nereden çıkalım Hacer? Yanık çarşının içinden mi çıkalım?
Bence normal kapıdan çıkalım, buraya döneriz zaten.
Kapıdan çıkalım. E tamam o zaman. Oha.
Tebrik ederim. Adam biliyor ya. Biliyor abi adam.
Neymiş?
Ee, güneş saatiymiş. Ve Onur oradaki saate bakıp gerçek saati bildi az önce. Ama Likityalılar dedi, çok mantıklı <laughs> gelmedi o bana. Likitya dışında her şey mantıklıydı. Peki bir şey söyleyeceğim. Buçuğu nereden çıkardın tam olarak?
Gölge hesabı işte.
Ha o ikinin oradan mı çıkardın bunu?
Aynen öyle.
Ya defol git yani, o kadar da değil.
Oğlum harbiden lan.
Peki.
Aa.
Sana ihtiyacım var.
Mezar taşı.
Ne?
<laughs> Mezar taşı bu da.
Musalla taşı mı?
Musalla taşı.
Gerçekten mi lan?
Çünkü mantıklı yaklaşıyorum şu an sadece ama belediyenin yapmış olması çok kötü bunu.
<laughs>
Restore, restoresi çok kötü olmuş.
Musalla taşıysa üzülürüm. Senin sürekli haklı çıkıyor olman beni çok sinir ediyor çünkü.
Sorayım mı hacıya ben?
Hadi soralım amcaya gel. Amcacım selamünaleyküm. Bu taş ne acaba?
Taş önce önce havuzdi, havuz.
Musalla taşı.
Önce havuzdi.
Hı hı.
Sonra havuzu iptal etti. Bu büyük taşı üzerine bıraktı böyle cenaze olarak. Bir ölü geldiği zaman cenazesi oraya bırakıyordu.
Anladım.
Burada namaz burada namazı kılıyordu.
Bu taş yeni mi yapıldı? Üstüne. Ha, çoktan oldu. Teşekkür ederim. Hadi Allah kabul etsin. Şimdi Hazreti Süleyman Camii'ye geldik.
Hadi canım.
Evet. Bak burası surlar yine devam ediyor. Bak nasıl oldu biliyor musun? Gece gece saat iki. Erkan'la Erkan'ı fakülteye hastaneye götürdüm. Gözü çıkıyordu çocuğun az kalsın. Ee, Abi şuradan geliyoruz, yolu kaybettik. İkimizin de şarjı bitti, haritayı açamıyoruz. Tamam mı Erkan'la? Şuradan bir yerden bir tane adama dedim ki ya dedim böyle böyle biz e, kaybolduk. Nereden surun içine girmeye çalışıyoruz, yol bulamıyoruz. Gece saat ikide mezarlığa falan daldık yani.
Oh.
E, o da dedi ki abi dedi yani normalde dedi bu yol kapalı dedi ama hani siz memur olduğunuzu söylerseniz polisler <laughs> sizi açar. Ama tabii ben öyle hastaneye acile öyle apar topar gittiğim için pembe çorabım var buraya kadar. Şeyden çıktım yani. Provadan çıktım gittim. Buraya kadar pembe çorap, kısa şort var üstümde. Saçma salak bir tane tişört. Yani çok berbat bir haldeyim. E, <laughs> arabadan inişime Erkan, Erkan'a da buradan selam. <laughs> Erkan taklit ediyor var ya, altına sıçarsın gülmekten. Diyor ki çıktın diyor dışarı diyor. Memur Bey <laughs> diyor.
Kos.
Ee, biz bir aynen mezarlıktan çıktık yukarı doğru.
Furkan sen buraları geldin mi daha önce?
Hayır abi.
Gezmedim.
Hayır.
Ben sana hiçbir şey demiyorum ya.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Vallahi çıkmam biliyor musun?
Ama seninle gelmek için.
Ha o sebeple.
Tabii.
Tamam be oğlum ben.
Seninle gelmek için.
Şey yapamadıysam demek ki.
İsmin ne?
Şey. Abi?
İsmin ne?
Abdülhamit abi.
Abdülhamit. Ne yapıyorsun? Simit mi satıyorsun?
Ha.
Aferin sana. Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi bir Mart'ta şey on birime geçiyorum.
yirmi bir Mart'ta on birine geçiyorsun. Ne olacaksın büyüyünce?
Yani ya, avukat olabilsem olacağım.
Avukat olabilirse avukat olacak. Bakalım inşallah olursun ya. Bence olursun. Eğer çalışırsan olursun.
Çalışıyorum abi.
Çalışıyor musun? İyi. Tamam. Kaça gidiyorsun?
Ee, dörde.
Dörde. İyi, hadi bakalım. Güzel oku, güzel çalış, avukat ol. Sana ihtiyacımız var.
Şimdi Onur'dan e, meşhur Diyarbakır türküsü olan Diyarbakır etrafında bağlar var türküsünü dinliyoruz. Buyurun efendim.
Bağlar var. Mesut olalım.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu Diyarbakır'ın e, hani Diyarbakır güzel bağlar dedikleri bağlar buralar. Hevsel bahçeleri burada. Ve uf, çok güzel lan. Böyle mi gidelim? Böyle mi gidelim? Ha, öyle gidemeyiz zaten.
Böyle gidersen mezarlığa çıkarsın.
Ha, çıktık mezarlığa biz gecenin saat.
İkisinde herhalde.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Dertsiz insanı dertli eder şu şarkılar, yemin ederim.
Harbiden ha.
Çok güzel değil mi ama?
Çok tatlılar ya.
Farklı bir teknikleri var yani.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek. Gide gide gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hele kardeş gel gidek. Gide gide gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana
İşte Diyarbakır'da böyle şeylere rastlamak o kadar güzel ki. Ablacığım. Melih ablama, ablam, ablam, ablam.
Sizin ne işiniz var?
Melih ablamıza rastladık.
Ne işiniz var burada?
Bugün burada. E, Melih ablamız bizim kurumun vazgeçilmez ismi. Canımız ablamız, emektarı.
Emektarı. <laughs> İyiyim sağ ol.
Nasılsın ablacığım?
Sen nasılsın? Hayırdır?
İyi valla. Ne yapalım, öyle bir dolaşıyoruz, çekiyoruz. Anı biriktiriyoruz.
Oo.
İyi misin?
Oo, iyiyim iyiyim.
İyi gördüm seni.
Ben de biraz müzik dinlemeye geldim buraya.
Çok güzel, çok güzel çalıyorlar değil mi?
Evet.
Şimdi de Diyarbakır'ın meşhur dört ayaklı minaresinin önüne geldik. Onur'la birlikte. Onur, şu karşında gördüğün işte dört ayaklı minare. Meşhur duyduğun.
Tabii güzel bir eserdi. Ciğer kokusu şu an bütün algımı dağıttı benim.
<laughs> Acıktın mı lan?
Acıkmadım ama çok fena ciğer. Oğlum burada ciğere doymuyor bence.
Burada acıkmana gerek yok zaten, evet.
Evet, kimse doymuyordur da bence ya.
Şimdi bakalım.
Bir inanışa göre e, bu dört ayağın arasında tutulan dilekler gerçek oluyormuş. Ben de dileğimi tuttum. Hadi bakalım. Eğer gerçekleşirse söyleyeceğim bunu. <laughs> Teşekkür ederim Hüsamettin'ciğim.